Evet. Göstermek istediğim bu ağaç. Bu çam nasıl kırılmış? Herhangi bir motorlu testere, balta izi yok. Herhangi bir yıldırım düşme sonucu yanık yok. Kökünden ikiye ayrılmış ve ortalarından da kırılmış. Ve de yeni, daha henüz yaş. Eğer ki bunu bir ayı yaptıysa eğer, nasıl bir kuvvet, nasıl bir korkutucu bir kuvvete maruz kalmış. Bunu yapan hayvansa karşılaşmak istemem yani. Çok sık bir orman. Her yer alıç, çam ve meşe dolu. Bu şekilde ileride de birkaç ağaç var. Ortalarından kırılmış hep. İnsan işi değil. İnsan kuvveti olmaz o. Hayırdır, ne gördünüz gene? Ha?
Bak bir çatırtı var da.
Sesli.
Ses mi geliyor? Korkutucu bir şeyse kaçalım.
Bilemem abi.
Yani cesaret olan varsa girsin çamların içine bir baksın.
Yok, belki maksat yani şey, cesaret işi değil de rahatsız etmemek maksadımız.
Yani muhtemelen bizden rahatsız olmuşlardır.
O yüzden gitmek kâr.
Çatırtı var orada da.
Yok ya, kozalak düşüyor.
Abi dönüldü.
Ama çok güzel bir ortam var ya. <clears throat> Gidelim, gerek yok. Rahatsız etmeye gerek yok. Demek ki çamı gördükten sonra yani
Rahatsız olmaya da gerek yok.
o nasıl bir kuvvet yani, onu kırabilecek bir kuvveti ben düşünemiyorum. Herhangi bir testere izi yok. Balta izi yok. Yıldırım düştü desen.
Bunlar var nasıl?
Bak ha, bu çam da öyle bak. Bakın.
Al al.
Bu çam bu şekilde nasıl kırılır?
Şurayı göstersene bak.
Bunları koca olan kaşınırken yapıyor.
Yahut bu ağaçlar bu şekilde nasıl kırılır?
Şuraya bak.
Bakın. Hepsi yarı belinden kırılmış.
Koca olanın işi onlar.
Ha?
Koca olanı.
Bu ayı
Ay deme, koca olan diyeceksin ona.
baksana abi, hepsini kırmış ya.
He. Buralarda gezmiş. Canı sıkılmış.
Ama tehlikeli, büyük tehlike arz ediyor bence. Bizi, <laughs> bizi de
Birinde çakı.
Yok o bir şey de karşımıza çıksa elimizde var ya. Bir tane bıçaktan başka bir şey yok ha.
Değnek. Değnek yok.
Bir tane çakı var. Birinin elinde kamera.
He bir de kamera kamera. Şurası da güzel yermiş abi. Orada var ya düzlük gibi neymiş orada.
Aşağı nasıl yıkmış gördün mü çamı?
Ha nerede?
Dallarını, büyük çamı dallarını indirmiş aşağı.
Ama zaten şuradan geldik herhalde ya.
Ha? Ya böyle böyle.
Buradan.
Ya ben de şaşıyorum yani. Ağacı kaşınmak mı istiyor ya da bir şey mi sinirleniyor?
Mustafa, dağda ne yapacaksın biliyor musun?
Onu nasıl kırar?
Geçtiğin yerlere iz bırakacaksın. Bak bu odunları da konuşmuştuk.
Aa, ben okumuş.
Hayır, odunları hatırladın mı? Bizim işimize yarardı, konuşmuştuk.
Evet.
Bir önceki kiren ağacı mesela. Böyle böyle iz bırakırsan kaybolmazsın.
Yani dönüş yolunu bulmuş olursun.
Heh.
Sen acemisin henüz Mustafa.
O, bu tür şeyler var ya, izdir esasında. Onlara, ha ben buradan geçtim, buradan geçtim, yolu bulursun.
Allah etmeye var ya burada bir kaybolsan bir başın dönse var ya ziyan olursun.
İşte çıkamazsın.
<clears throat>
Ya ovaya gideceksin ya yukarı çıkacaksın.
Çok güzel çiçekler dolu ya. Bak mesela bu ağacı diyorum. Ha, bu çam. Bu çam bu şekilde nasıl eğrilebilir? Rüzgara maruz kalacak bir yerde değil. Bu ayı beni korkuttu. <clears throat>
Şunu koy Mustafa. Karşıda.
Evet, peki.
Evet. Karşıda bir köy var. Allah Allah'tan buralar açık ya.
Uluköy.
Şöyle soluklanan var ya. Ne güzel esiyor ya. Mustafa mantar da bulamadık ya.
Mantar.
Sen anlarsın mantardan.
Mantar bizim işimiz. Kültür mantarı, karlıca mantarı, ak mantar, koç mantar, ay mantarı hepsi var. Ama bizde nasip yok. Orman içinden çıktı mı böyle bir aydınlandı sanki değil mi?
Evet.
Karşı dağlara bak abi, nasıl da güneş vurunca parlıyor ya. Ne güzel. Ama bayağı da köy var orada, biliyor musun?
Ee,
Biri orada var, bir altta var, bir yukarıda var. Karşıda var. Yine bizim köy buraya oralara göre bilmiyorum daha güzel sanki.
çok çok.
Oran ulaşımı zor.
Bak şurası Uluköy, burası Karaşar.
Araba geçmez. O köyden biri aracıyla gitmediği sürece ne araba geçer ne bir şey geçer. Yani bir yol yol şeyi yok yani.
Murat, o köy var ya, sen ebenin köyü.
Ebemin köyü mü?
Yunus dedemin ikinci hanımının.
Ha. Rahmetli İşleyaz.
Rehberiniz sağlam.
Rehber bizi bilgilendiriyor.
Yani yine gidiyor.
Ama tehlikeli gerçekten var ya orman.
İçerisi tabii.
Yani ayı mayı karşımıza çıksa veya başka bir hayvan.
Ya üzerinde bir şey yok. Yani tabanca yok.
Elimiz bomboş geziyoruz. Tu- turist gibiyiz aynı.
Değnek bile almadım. Buradan var ya, karambu buradan toplayacak. Şuna baksana.
Ha ben bunu çok seviyorum bu ya.
Gel buraya. Bak bak.
Siyah siyah oluyor ya.
Burası komple karambu. Bir de şurada var aynı böyle. Bak bak.
Evet.
Şurası öyle olur.
Bizim evlerin üstünde de var bunlardan.
Da buralar şey
Karamuk ağacı.
daha iri olur dünya. Baksana şunu.
Evet.
Ağaçları.
Onun şeyini yapıyorlar. Reçelini yapıyorlar. Biraz ağzını alıyor böyle ama çok güzel.
Baksana koca koca ağaçlar var. Şunlar da var ya. Şuna baksana şuralara doğru.
O ekmişler bak burayı ne güzel. Şöyle bir alalım.